Arkadaşlar of, gene yatağın üstünde yatamadım herhalde. Bu ne ya? Ulan sırtım gene taş gibi oldu. Ağacın üstüne ev yapılır ya. Ulan var ya ulan. Şu halime bak, kafayı yiyeceğim. Süngerden yaptık bir tane saçma sapan samandan yatak. Yatağın üstünde bile yatamıyorum. Kayıyorum, düşüyorum ya. Arkadaşlar günaydın hepinize, merhaba. Sizler de beğenerek kanalıma abone olmayı destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım hızlı olun. Videoyu beğenin. Gördüğünüz gibi burada böyle bir tane yatak var. Saçma sapan bir yatak ya. Ağacın üstüne ev yaptım böyle pencereli mencereli garip bir şey yani. Neyse yatağımızı koyalım. Aman kimse de görmesin burada yatağımın olduğunu. Tamam şöyle atlayayım, tamamdır. Güzel, ağacımız burada on numara. Gördüğünüz gibi çocuk parkına güzel bir ağaç yaptım. Şimdi sizlere bir matematik sorusu soracağım arkadaşlar. Herkes videoyu beğensin ve paylaşsın. Arkadaşlar matematik sorumuz, gördüğünüz gibi burada üç tane ayıcık var arkadaşlar. Burada üç tane ayıcık var. Burada da iki tane ayıcık var arkadaşlar. üç ayıcıktan iki ayıcığı çıkarırsak kaç ayıcık kalır? Yandı değil mi beyniniz? Hadi bakalım yorumlara bilenleri kalp atacağım. Hızlı olun. Şimdi şuradaki çöpü bir karıştıralım. Ne çıktı? Bu ne? Elma çıktı abi. Elmayı ne yapayım ben ya? Neyse karnımız doyar, iyi olur. Ha şurada da bir tane çöp var. Bunu alalım arkadaşlar. Hop. Oo, on lira çıktı. Arkadaşlar vallahi on lira çıktı. Allah. Ne oluyor lan? Köye gelmiş başkan. Başkan köye mi geldi? Neyse dur, biz çöpleri karıştıracağız. Onu boş verin. Ama bir dakika, köye gelmiş oğlum bu adam.
Köylüler beni iyi dinleyin. Beni gene başkan seçin var ya, size fena şeyler vereceğim. Bu, bu, bu sefer yemin ederim kandırmıyorum köylüler, kandırmıyorum. Beni seçen herkese bin T L vereceğim.
Ana sen gene bizi kandırıyorsun. Biliyorum ben seni lan. Gene kandırıyorsun değil mi lan? Mahmut buna inanılmaz oğlum.
Bence de buna inanılmaz beyler, buna vermeyelim.
Bak hele bak, gene kandırıyor köylüleri. Köylüler vallahi bak, bana bakın köylü. Bak buna verme, tamam mı? Sakın oyunu buna verme. Ben buna vermeyeceğim. Bundan adam adam olmaz. İkidir bizi kandırıyor bu.
Evet biliyorum beyefendi, biliyorum. Keşke sizin gibi olsa herkes. Çok bilinçlisiniz maşallah.
Teşekkür ederim. Bilinçliyiz tabii yani. Bunlar yüzünden var ya köyümüz mahvoldu, köyümüz mahvoldu. Sakın buna verme.
Harbiden güzel bir adam çıksa da onu versek, buna vermeyeceksek kime vereceğiz bu saçma sapan ya.
Aynen öyle, merak etmeyin yani. Ben de olabilirim gerçi, bilmiyorum. Ben başkanlık yapamaz mıyım ya?
Vallahi beyefendi çok bilinçli gördüm sizi. Siz yaparsınız. Ona var ya, buna vereceğime buna veririm daha iyi. Sana vereceğim lan.
Bana mı vereceksin? İyi de oğlum ben fakir adamım lan. Tamam neyse bekleyin ya, ben çöpleri karıştırayım. İyi uğraşmıyorum yani başkanlık mı? Aa simit de çıktı. Ulan var ya bugün arkadaşlar işler yolunda gidiyor. Hop bir lira da çıktı. Allah! Daha benim başkanlık kıyafetim yok.
Ana bana verin diyorum la oyunuzu, bana verin.
Yo sana kimse oy boy vermeyecek lan. İki paralık adamsın oğlum sen.
Lan sus, sana mı verecekler, bana verecekler tabii, senin üstünde kıyafetin bile yok. <laughs>
Ulan var ya bekle, ben sana gösteririm gününü ha. Burada da çöpler var. Aha kıyafet.
Ana mavi mi? Oha arkadaşlar takım elbise çıktı. Biraz arkadaşlar yırtık ama olsun, dur. Şunu şurada bir giyineyim de başkan gibi geleyim şuraya. Şunları şöyle giyelim, hop. Şunu da giyiyorum, hop. Hoppa, on numara oldum bu, bakayım. Allah fena oldum. Benden var ya, aa, artık ben bir başkanım arkadaşlar. Çekilin lan. Çekilin lan. Yeni başkanınız geldi. Hey buraya bakın köylüler. Bundan sonra bu köyü refah seviyesinde kalkındıracak başkan benim. Bakın hem de artık başkan kıyafetlerim bile var. İnanın bana, güvenin bana.
Vallahi şu başkandan daha çok gözüme girdim beyefendi, ben sana veriyorum oyumu.
Ana harbiden çok da güvenilir adama benziyor. Şuna bak lan. İçi dışı bir maşallah. Ben de sana veriyorum oyumu lan.
Anam ben de verdim gitti olan.
Allah şaka şaka maka başkan oluyorum lan. Ulan bana bak lan. Senin işini bitireceğim oğlum.
La oğlum bundan başkan olmaz, bana verin.
Bekle lan sen, bekle. Bana verin, bana verin köylüler. Beni takip edin. Bundan sonra bu köyü kalkındıracağız.
Ana Mahmut, vallahi ben bu adamı beğendim, buna verdim.
Ben de vallahi buna verdim Mahmut.
Allah başkan oluyoruz, başkan oluyoruz, oley.
Lan olamaz. Adam kendini başkan yapacak. Olamaz. Paralarım gidecek. Başkanlık paralarım gidecek. Şehrin kasasındaki paraların hepsini çalmalı mıyım?
Patron vallahi benden size demesi, şehrin parasını kasaları aldınız aldınız almadınız daha bu adam alacak.
Çabuk beni götürün çabuk.
Hiç merak etmeyin, elimdeki simiti görüyorsunuz. Bu simiti hepiniz bölüşebilirsiniz. Ama tabii şehrin paralarını bir alayım gideyim de arkadaşlar. Başkanlık binası gördüğünüz gibi orası. Orası arkadaşlar başkanlık binası yani. Orada arkadaşlar bir sürü paralar var. Merak etmeyin, hepinize dağıtacağım paraları. Bu adamın çaldığı paraları ben size vereceğim.
İşte başkanım. Oğlum başkan olacaksa böyle olsun lan.
Aynen öyle, hiç merak etmeyin. İlk önce şu üstümü kıyafetlerimi değiştirip geliyorum. Bir de tabii kendime birkaç koruma tutmalıyım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık bundan sonra başkan binasındayım. Burası benim yeni evim arkadaşlar. Çok yükseklerde, gördüğünüz gibi bütün şehri buradan görebiliyorum. Evet arkadaşlar artık bir başkanım. Korumalar arkadaşlar, korumalarım vesaire de var. Bakın gördüğünüz gibi.
Buyurun başkanım, emrinizdeyiz, buyurun.
Tamam, beni korumaya devam edin, tamam mı? Birazdan aşağı ineceğim ve köylülere para dağıtacağım. Ben diğer başkan gibi kötü bir başkan değilim.
Tamamdır efendim.
Efendim aşağıdan çok bağırıyorlar, lütfen gelin.
Tamamdır, geleceğim birazdan, merak etmeyin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası da başkanlık binasının çatısı. Ulan şuna bak, başkan da oldum lan. Allah aşağı aşağı düşmeyelim de neyse.
Efendim aşağıda köylüler sizi bekliyor, sıraya girdiler.
Tamamdır, hiç merak etmeyin. O köylüler artık bundan sonra benim vatandaşım. Ben de onların vatandaşıyım arkadaşlar. Yani bundan sonra artık ak gün kara gün hesabı arkadaşlar. Yani her şey şeffaf olacak arkadaşlar. Diğer başkan gibi olmayacağım. İyi bir başkan olacağım. Neyse hemen aşağı doğru inelim de şu köylüleri şu kadar parayı dağıtacağım arkadaşlar şimdi. Zaten köyün bir sürü parası var. Hadi bakalım arkadaşlar, geldik bakalım. Gördüğünüz gibi burası başkanlık binasının girişi. Oo merhaba köylüler.
Allah başkanım gelmiş. İyi ki de seni seçmişiz başkanım. Bizi kandırdın sandık.
Hayır ben sizi kandırır mıyım yahu, ayıp ediyorsunuz. Bakayım, o bayağı da bir sıra var. Neyse hepinize yetecek paramız da var, merak etmeyin.
Bundan sonra bu şehrin başkanı benim, anladınız mı?
Tamamdır başkanım, hiç merak etmeyin.
Başkanım başkanım para verin.
Tamam tamam vereceğim. Merak etmeyin, hepinize yetecek para var. Şöyle alalım bakalım arkadaşlar. Al bakalım, bu senin paran. Bu senin paran bakalım. Bu senin paran. Bu senin paran. Şöyle dağıtalım bütün parayı. Al bakalım, bu da senin paran. Bu da senin. Bu senin. Bu senin. Bu senin.
Çok sağ olun başkanım.
Oğlum başkanı bak, adamın dibine al. Mahmut bana adı sıra geliyor Mahmut.
Merak etmeyin, hepinize sıra var. Hepinize, hiç merak etmeyin. Hepinize yetecek para var burada. Hepinize. Arkadaşlar bol bol paramız var. Herkese yeter. Al bakalım, senin bu. Bu senin. Az kaldı arkadaşlar sıra. Bu da senin. Bu da senin. Bu da senin şöyle. Bunu da sana verelim.
Allah sizden razı olsun başkanım.
Önemli değil, önemli değil. Al bakalım, al bakalım, bu da senin. Bu da senin şöyle, daha bak kaldı bile arkadaşlar fazladan. Bu da senin. Gördüğünüz gibi herkese para dağıttım ve daha para kaldı bile arkadaşlar. Daha var ya, bu köye neler yaptıracağım. Yüzme havuzu yaptıracağım.
Allah yaşadık ulan yaşadık.
Yaşadın lan tabii. Arkadaşlar neyse. Hadi bakalım korumaya söyleyelim, ayarlasın şu arabayı da gidelim. Koruma, aracı hazırla. Gidiyoruz.
Tamamdır patron, nereye gidiyoruz?
Kötü başkanın evini basmaya gidiyoruz tabii ki. Hazırlayın arabayı. Silahlanıp geliyorum hemen. Bekleyin beni burada. O kötü başkanı var ya, mahvedeceğim arkadaşlar. Mahvedeceğim. Bu kadar köylüyü eziyet çektirdiği için ondan incimi alacağım arkadaşlar. Göreceksiniz.
Olamaz Mahmut başkan, haber verin, geliyorlar.
Başkanım, Mahmut'un adamları geliyor. Kötü başkan Mahmut'un adamları başkanım.
Arkadaşlar olamaz. Mahmut'un adamları geldi diyorlar. Doğru mu? Ulan Mahmut, şimdi işini bitirdim senin. Aha gördüm arkadaşlar, oradalar. Saldırın.
Saldırın.
Aha büyük mevzu çıktı, büyük mevzu çıktı. Saldırın lan, saldırın. Arkadaşlar var ya, fena kavga çıktı. Mahmut'un adamları gelmiş. Ulan var ya, bu şehirde size var ya başkanlık başkanlık yok. Size kimse başkan falan yapmayacak lan. Hadi bakalım arkadaşlar. İndiriyorlar vallahi bizim adamları. Hop hop, sen de şöyle al bakalım. Sen de al, sen de al. Hadi bakalım, gel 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 gel. Saldırsanız oğlum, ne duruyorsunuz?
Başkanım olamaz, adamlar çok fazla.
Ulan kaçma lan, ne kaçıyorsun lan? Manyak seni. Hadi bakalım arkadaşlar, az kaldı. Şimdi başkan olarak hepsini indireceğim arkadaşlar. Hop şöyle. Hadi şuradan da şunu da indirdim. Hop sen de gel. Sen de gel, sen de gel. Nerede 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 başka? Hop seni de gördüm. Hop al bakalım sana şöyle, tamamdır. Seni de indirdik. Var mı lan daha yan bakan he? Bu köyün kralı benim oğlum. Başkan Mahmut kaçmış. Neyse arkadaşlar, o zaman artık videomuzun sonuna gelelim. Sergi ben ve durmayın. Hadi bakalım sağ sol iki tane süper yönetiklerini onlar çok güzel videolar. Gördüğünüz gibi dev bir arkadaşlar başkan oldum. Milyonerliğe yükseldim arkadaşlar. Köyün bundan sonra babası benim. Bu şehrin babası benim ulan. Tamam mıdır?
Tamamdır, sağda sola çıkanlara tıklayın.
Duydunuz, tıklayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve görüşürüz.